Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kendime ait olan bir tasarım model yapacağım. Sıralı bir model. İplerim hemen söyleyeyim. iki yüz altmış sekiz, yedi yüz on üç. Bu rengi de ilk defa deneyeceğim. beş yüz elli, bu da yedi yüz yetmiş sekiz. Arkadaşlar bu iplerden almak isterseniz siz de Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımın sayfasından alabilirsiniz. Bakın ben bu şekilde zürafamı hazırlamıştım. Kenarına modelin birazcık ağır, yani fazla ağır değil ama gösterişli. O yüzden ben böyle sade bir şey yaptım kenarına. Bakın bunu da göstereyim hemen nasıl olacağını. Bakın. Bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine battım. İpimi iğnemin üstünden ve alt kısmından bir kere doladım ve bir tane düğüm atıyorum. Bakın. Bu şekilde düğüm attım ve hemen kenarından, bakın hemen ipimin üstünde hemen kenarından şöyle bir tane daha düğüm attım. Gördünüz arkadaşlar. Sonra hemen şuraya üç tane, bakın, bir, iki, üç. Bakın arkadaşlar, üç tane bu şekilde, şöyle üç tane bu şekilde yaptım. Sonra tekrardan üç tane yapacağım. Bak. bir, iki ve üç. Şimdi şöyle başa alıyorum. Bakın. bir, iki, üç. İpimin başa alıyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Tekrardan bir tane zürafa yapıyorum. Bakın içine ve diğerinin içine batıyorum şimdi. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuraya ben buraya yaprağımı uygulayacağım. Şöyle bir yaprak uygulayacağım. Dört tane pırpır yapacağım. Bir, iki, üç ve bakın şöyle dört. Bakın bu şekilde yaprağımı uyguladım. Yani pırpırlarımı uyguladım. Şimdi başa alıyorum. Şu kısma bir tane pırpır yapacağım. Bakın hemen bunun içine bir tane pırpırımı yapıyorum. Bakın şu şekilde bir tık daha büyük. Evet. Şuraya hemen pırpırımı yaptım. Bir, iki, bakın üç. Ama buranın dört tane olmasını istediğim için şuraya sonda bir tane daha çoğaltıyorum. Aynı battığım yere ve dört yapıyorum. Tekrardan başa alıyorum. Bakın. Başa aldım. Ve şuraya bir tane pırpır yapıyorum. Bakın. Ve tekrardan buralara zürafalarımı yapacağım. Bir, iki, bakın üç ve bir tane daha bakın attığım yere dört. Bakın. Şurası dörttü. Burayı da dört yaptım ve burayı da dört yaptım. Şimdi tekrardan başa alıyorum. Bakın başa aldım ve şuraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir, iki, üç. Bakın. Benim küçük içeride çığırıyor. Bakın. Buraya tekrardan şu şekilde bir, Ve iki, bir tane daha. Bakın burayı da üç tane yapıyorum. Bakın burayı üç taneydi. Burayı da üç tane yapıyorum. Şimdi hiç bir daha çoğaltmayacağım kenarlardan. Şöyle bir ve iki. Şimdi bunu kenara alıyorum ve bire düşüreceğim. Göstereceğim şimdi size. Bakın şöyle bire düşürdüm. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Bakın şöyle pırpırımı yaptım. Evet arkadaşlar, bakın yeşil yaprağımda bu şekilde bir yeşil yaprak yaptım. Hemen hiç kenarından bir tane bile atlamadan aşağı doğru iniyorum. Bakın aşağı doğru ineceğim. Hiç kenarından bir tane atlamıyorum. Şöyle bakın şuraya hemen indim. Hemen şuraya bakın nasıl yapmışım. Durun bir dakika. Şöyle arkadaşlar iki tane pırpır yapıyorum. Bir, iki. Bakın şuraya iki tane pırpır yaptım. Şöyle iki tane pırpır yaptım. Hemen bakın kenarından çoğaltacağım. Bir tane hemen bunun içinden bu içine bakın bunu bir tık daha büyük yapın. Şunu ve diğerine batıyorum. Çünkü şu kısma biz bu kısma çiçekleri yapacağım. Baştakiyle sondakine, ortadakine de onun tohumunu yapacağım için şöyle şuraya ineyim. Yani ortadaki bir tık daha büyük olabilir belli olmak adına. Evet arkadaşlar, bakın yaprak kısmım daha net gösterebilmek adına şöyle göstereyim. Ben şuradan yandan ineceğim. Bakın. Şöyle. Arkadaşlar yaprak kısmını gayet uzun bir şekilde detaylı anlattım. Şimdi ben şu kısımlarımı da doldurayım. Bir tane daha yaprağımı yapayım yani modelimden. Ve çiçeğim, yani modelin kendisini, kendi kısmını anlatmaya geleceğim. Hemen bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde yeşil kısmını bitirdim. Gördüğünüz gibi hemen modelimizi yapmaya başlayalım. Şöyle bakın. Şuranın başına bir tane düğüm atıyorum. Şu kısmı şöyle koyayım. Bakın bir tane düğüm attım. Şu orta kısmını bunun tohumunu yapacağız. O yüzden üçüncüye, yani sondakine ha şöyle bakın şöyle bir düğüm attım. Şu kısmı hemen saklayacağım. Bakın ben o düğümümü kestim. Hemen şuraya üç tane, bakın üç tane pırpır yapacağım. bir, iki, Ve üç. Bakın. Şimdi üç tane yaptım. Başa aldım ve şu an kenarlardan arttıraraktan dört tane yapacağım. Bakın. Hemen şöyle dört, şuraya hemen başa alıyorum. Bu sıraya da beş tane yapacağım. Kenarlardan arttırıyorum. Bakın. Küçük yaptığım için zor oluyor. Bir, hemen şuraya iki, üç, dört ve beş. Bakın. Şimdi altı tane yapacağım. Başa alıyorum tekrardan. Kenarlardan arttırarak da bu kısmı altı yapacağım. Bakın. Şöyle iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptım. Bakın. Şimdi yedi tane yapacağım.
Bir, iki, şu şekilde, üç, dört, beş ve altı. Evet, bakın bu şekilde altı tane yaptım ve başa alıyorum. Şu şekilde başa aldım arkadaşlar. Bakın. Ve başa aldıktan sonra şuraya bir, bir tane uygulamışım. Hemen onun yanına bakın. Hemen onun yanına bir tane daha uyguluyorum. Ve sonra bunları başa alıyorum. Bakın. Ve şuraya hemen yanına battım. Ve şunun içine bakın. Yanına battığım içine bir tane daha pırpırımı yaptım. Ve tekrardan başa aldım. Ve onun hemen şuraya bir tane bakın. Bir tane yaptım ve o bir tane pırpırımın içine yani düğüm atıyorum. Bakın. Düğüm attım. Pırpırımın hemen bakın. Burada bir püf nokta var. Düğüm attım ya. Hemen bu delik bakın şuradaki içine girdim ve içinden bak oraya hemen yanından bakın hemen şunun yanından düğüm atarak da şu şekilde bakın aşağıya iniyorum. Şuraya bakın. Yani şu şuraya atıyoruz bakın düğümü. Şimdi ben tekrardan bir, iki ve üç. Bakın üç tane yaptım. Buraya geliyorum. Tekrardan üç tane yaptım. Bu üçüncünün en başına geldim ve buraya tam ortasına bir tane düğüm attım ve ortasından bir kere arttıracağım. Düğüm attığım orta kısmına bir tane pırpır yaptım. Bakın bir tane pırpır yaptım. Şu şekilde. Evet bakın. Şimdi bunu küçültüyorum. Şöyle. Bakın bir yapıyorum şimdi. Bu biri düğüm atıyorum. Bakın. Bu düğümümü buraya attım. Ama hemen bunun içine bir tane daha düğüm atacağım. Bakın. Bunun içine bir tane daha düğüm attım. Evet. Kenarından iniyorum aşağıya doğru. Kolay bir model arkadaşlar. Mantığını anladıktan sonra herkes yapabilir. Gösterişli. Ben yani tasarlarken de çok sevdim. Şöyle şimdi iki tane burada oldu. Bakın. Bu iki taneyi de tekrardan iki tane yapacağım. Bir ve iki. Aynı burada ne yapıyorsak burada da aynı şeyi uygulayacağım. Bakın. Şu şekilde yaptım. Tekrardan bu şekilde iki iki bir diye bu orta kısmında da üç üç iki bir diye uyguluyorum. Bakın şimdi bunu Şöyle kenardan kenarından aşağı iniyorum. Bakın kenarından şöyle aşağı iniyorum. En son şu kısım. Şöyle keseceğim şimdi. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde bir model oldu. Şimdi ben şuraya diğer rengini de uygulayayım. Şu ara kısmını da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde modelimi bitirdim. Ben modelimin bu ara yolunu sade bir şey yaptım. Çünkü şu yani bu yeşil yaprağı ve şuraları biraz uğraştırıcıydı. Yani o yüzden sade bir şey olsun ve modelin kendisini göstermesini istediğim için bu şekilde yaptım. Ama siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu model bu sıklıkta iki yüz elli, iki yüz yetmiş, iki yüz seksen arası, siz nasıl uygun görürseniz o fiyata yapabilirsiniz. Ama minimum iki yüz elliden olur bu işçilikle. Arkadaşlar modelim buydu, bugünkü modelim. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. İyi günler arkadaşlar.